Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte millenicom vdsl modem kurulumu nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım sizlerle izleyicilerimizle birlikte. Modem kurulumunu nasıl yapabilirim? Modem kurulumunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Modem kurulumunuzu yapacakken tabii ki modem kurulumunuzu mutlaka kablonun vesaire takılı olduğuna emin olmanız gerekiyor. Modeminiz biliyorsunuz vdsl modem kullanıyorsanız öncelikle 192.168.1.1'e gidiyorsunuz. Herhangi bir tarayıcı açıp bu adrese gittikten sonra kurulumu gerçekleştirebilirsiniz. Sizden kullanıcı adı ve şifreniz istenecek. Bunu giriyorsunuz. Ardından zaten otomatik olarak kurulum gerçekleşecektir. Tabi burada Millenicom'da mutlaka doğru kullanıcı adı, doğru şifre kullandığınızdan emin olmanız gerekiyor. Modeminizi kurmaya başlamadan önce resetleme de yapabilirsiniz. Tüm bunları yaptığınızda ve tabii ki kablosuz ağ şifresini, kablosuz ayarlarını belirledikten sonra Millenicom'daki vdsl modem kurulumunu kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.